Ana merhaba arkadaşlar ben Toto. Arkadaşlar bugün Minecraft'ı gerçek yüzlerine bakıyoruz. O zaman bakalım gerçek yüzler nasıl? Ama bakayım lan. Hadi bakalım. Benim patronum hadi bakalım dedi ya. La duydum la duydum. Johnny var arkadaşlar. Bir yanında iş adamı zombi yani papa. Yorumlardaki herkes buna papağan yazmıyor. Unutmaz. Bu arada dostlar mahalle abone Kanalımıza abone olup, Tüm bildirimleri işaretle Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bak şu an. Evet şu an bekliyorum. Kanala abone olmayı. Tüm bildirimler. Mi? ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman ilk gerçek yüze bakalım. Arkadaşlar ilk bebek asker var. Şöyle yanına gidelim arkadaşlar arkadaşlar mermilerimizi de hazır yapalım. Abone. Ula bebek asker hazırım la ben savaşa. Hadi gidelim. Ula ne savaşı la? Tabii ki de. Beşinci dünya savaşı. Ula onu daha dünya görmemiş. Bunu görecek la. Bu zombi ne diyor? Patronum o kafayı yemiş la. Harbi yemiş la. Ula bebek asker nasıl kalsın oğlum Arkadaşlar görüyorsunuz bebek asker oyunda böyle Cidden yani çok büyük ve kalsın gözüküyor bebek Ula bu böyle bebek Neyse o zaman arkadaşlar şimdi gerçek yüzüne bakın. Açıyorum paramını aç. ne oluyor? Bekliyorum. Ula bir anda gelip böyle açtı iyice korktum. Neyse arkadaşlar açıyorum şöyle bakalım. Bebek askeri gerçek. Ula bu ne? Çuuu. Arkadaşlar ya O bir daha bebek asca Benim patronum her şeyi bilin Ula helal olsun bebek asca Görüyor musun harbi bebekmiş la Arkadaşlar bebek asca Onun üzerinden puanımı etmeyin O zaman şimdi sırada geçeceğim. gezeceğim Ana sırada bu korkunç cadı kız Ne yapacağız la Ula git konuş la seni yerse biz kaçarız Ula niye kaçıyorsun la Dur sana niye kaçıyorsun Olsun ben kaçayım Ana Kaçarsan kaç. Allah Allah. Neyse bak. Ulan çadık Ulan şey. Ben kiminle. Ulan yüz, yüzüm bu. Yüzü nerede la bunun. Ulan. Galiba tamam buradaymış. Ee, merhaba korkunç çatık kız. Merhaba tatlı. Buna katılmaya mı geldin canım aşk? Ulan ne diyor? Ulan Johnny yani ne diyor la bu? Benim. Ulan sen ne diyor? Allah Allah ya. Johnny bu delirmiş la. Yani evin sana aşkım dedi. E ne yapacağız o zaman? Şimdi sen buna gel olsan bence sen onunla çıkma. Çünkü sen ölmeyelim. Anladın? Ulan onu lan. Neyse ne yapacağız gideceğiz. Ulan ben sana aşkım aşkım diyeyim sen kafayı mı yedin Ne demek aşkım değilsin. O zaman seni öldürmem lazım. Ulan niye öldürüyorsun? Anlaşamaz mıyız lan? Ha anlaşamaz. Canım istiyor seni öldürmeni. Ulan zaten herkes beni öldür. Ulan niye, be? Ula, niye ben Ulan niye ben lan? Git süper beni öldür. Ulan geliyor arkadaşlar. Geliyor lan. Oru buru. Oh, arkadaşlar kılıcıma vakti gelmiş. Bak, <laughs> bakalım işe yarayacak mı bu kılıcım? Gel bakalım. Gel bakalım. Oo bayağı güçlü arkadaşlar bu arada. Yani cidden çok yani kadına. Ulan git la. Oo arkadaşlar cidden korkunç adı kız çok güçlüymüş. İnanılmaz güçlüymüş. Gel bakalım. Hoppala bakalım hadi bakalım. Sana bir güzel günlük gösteririm ama. Bunu daha önce kimse günlük göstermemiş. Ben ilk olacağım bu günü. Aa gel bakalım gel bakalım. Ulan gel seni yemeyeceğim. Hıfıcağım. <laughs> Alle, alle, pis robot. Ula diyeyim evet, pis robotlar da seni. Ula evet la evet bakalım gerçek yüzü nasıl görüp öğrenelim bak. arkadaşlar ya bu korkunç ödü kızın. Oyunda yüzü gibi birazcık gözüküyor ama bunu tam gözüküyor. Artık kötülükten böyle yüzü dökülmüş. Yani ne kadar kötülük yaptıysa hep yüzü böyle dökülmüş arkadaşlar. Bakın benim yüzüme benim yüzüme. korkunç çadı kızın gerçek yüzüne baktığımızda gibi işte sırada Ulan o, o mutantla nasıl savaşacağım Yani bilmiyorum savaşmaya çalışacağım Yoni bakalım ya ya, sen sen savaşsana biz izleyelim. Benim patronum çok iyi biliyorsun ya. Evet ya. Yani bu ihale de bana kaldı. E ee, o zaman gidiyorum. Ula bu ne böyle? <laughs> Bu nece konuşuyor? vah mı diyeyim ben? Ula bu geliyor benim kaçmam. Evet benim kaçmam lazım la. Allah. Arkadaşlar bu tat Creeper'ı görüp biliyor musunuz ya? Bir de çok güçlü gözüküyor. Aa. Yani bakalım gel bakalım gel bakalım. Bu tat Creeper. Ah gel bakalım. Ah ah arkadaşlar. Ah oh, ah ah ah. Çok güçlü ya. Bu nasıl bir Creeper? Ah kaçın kaçın kaçın. Geliyor şu korkuçma bakıyor. Al, al, al bakalım al bakalım al bakalım. Arkadaşlar bunları yapmamız için kanalımıza abone olun. Tüm videomuzu beğenin arkadaşlar. büyük büyüklüğü kocamanlığa bakın ya. Bunun tipe bakın. Nasıl geliyor? Al bakalım lan. Al bakalım lan. Sana bir güzel gününü göstereceğim. Ve seni yeneceğiz. Hem de daha tanesiyle beraber tamam mı? Sen var ya biteceksin. Biteceksin. Al bakalım. Al bakalım. Ee, tamamdır arkadaşlar. Ben bir mermi değiştiririm. Yani bir vuruyor uçuyorum resmen ya. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Al bakalım. Şöyle gününü gör bakalım. Gel bakalım. Gel gel. Tabii gel gidin göstereyim. Aa. aa. Gel bakalım. Arkadaşlar yakınlaştırmıyor beni ya. Süper kılıcımla vuracağım ama yakınlaştırmıyor. Oh. Da. Dur bekle bir taktik buldum. Gel lan buraya. Ulan taktiğim de hiç yaramadı. Oh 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 Oh. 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 Oh bana yendim hem de zor zor yendim ya. Gördün mü yandım. beni şurada sıkı. Ula beni niye orada sıkıydın? Seni seviyor abi sizi seviyor. Neyse mutant kripi yendimize gerçek yüzüne bakalım o zaman. Açalım bakalım gerçek yüzünü. Bu, bu ne? Bu ne kadar korkunç Arkadaşlar şuna bakın ya. Mutant Creeper'ın gerçek yüzüne bakın. Şu işare, işare bakın. Aynı buradaki gibiydi ya. Ama arkadaşlar buradaki de çok güçlüydü. Ama yenmeyi başardık arkadaşlar. Çünkü bu silah. la bu silah. Bu silahımızın mermisini doldururum arkadaşlar. Görmüşsünüz gibi Mutant Creeper'ın gerçek yüzü böyleydi. O zaman sıradaki ne? Robot tavuk. Ula robot tavuk. Ula robot tavuk. Bunu nasıl yapacağız? Ula biz de bir şey yapmayacağız. Oh, robot tavuk. Arkadaşlar sizin evinizde robot tavuk varsa yorumlara yaz. Robot tavuk kafam dön. Neyse bakalım arkadaşlar robot tavuğun gerçek yüzü nasıl görelim. Ya çok merak ettim bakalım nasılmış gerçek yüzü şöyle. Aynı senin gibi ne gülerim la. <laughs> Hayat <tabii>, aynı rüyanda <laughs> Arkadaşlar robot tavuğun gerçek yüzünü görüyoruz. Ola robot tavuk kar bir robot. <laughs> Ana. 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 Ulan robot tavuk bu. Neyse görmüyorum robot tavuğunun gerçek yüzü böyle. Onun üzerinden puanlamayı unutmayın. Aynı arkadaşlar bu mutant creeper da onun üzerinden puanlayıp. Şu, şu korku. Allah korku kız gelmiyor. Ay, ona gitmiş la buradaydı la. Şimdi sırada kahraman Wonder Woman'ın gerçek yüzüne bakıyoruz. Ula Wonder Woman. Wonder Woman çok güzel la. Ha. Bakalım hadi. Benim patronum. Dediği gibi. Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar şimdi Wonder Woman'ın gerçek yüzüne bakacağız. Koşur abi Deniz de çok güzel oyuna bakalım. Gerçekte nasıl? Şimdi göreceğiz. Paramını açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunda böyle arkadaşlar. çok güzel ve çok tatlı gözüküyor. Bakalım şimdi gerçek hayatta nasıl göreceğiz de bak alacağız. Ula bu. Ula nene Bu. Adam Abi. Ana, ana. Ana. Aslında düşündüm bu kadar tatlı Ana. Ana. Bana da yap. Ula ben gidiyorum. Aynısını bana bana yapar. Ula bana yapmasın. Kor beni zombi. Benim. Patronum her şeyi bilim Ula bu ağacın ya, arkasında pusayım ben böyle <laughs> Beni görmesin şöyle ee, Tamamdır tamam ben iyiyim Ula şunu çağır zombi. Tamamdır patronum benim. patronum sizi çağırıyorum Mene mi çağırıyor? Tamam geliyorum. Ana. Umarım Wonderbomb'a zarar vermez bana. Ana ne oldu la Johnny? Ula niye gidiyorsun la? Bir şey yapmıyor işte. Ana, biliyorum la? tamam harbi yapmıyorum ula. Ana o nasını bana yapsa. Ne kadar? Ula ne diyorsun la? Ne diyorum la? Ula Johnny bitir la. Bitir Allah. Sen de onun, ula, sen de. Ana hava ne? Ula sen sıra geçiyoruz arkadaşlar sıra da vampir ana vampir ana güneş vampir ana burası sen nasıl vampirdin be güneş var ama da niye buradasın çünkü güneş kremi sürdüm Ula o zaman git lan burada ne yapıyor diye insanlar bana kemeri al da alma ha. Yoksa benim karşında ona ben ona ben gidiyorum hadi görüşürüz. Ha şaka yaptım. Hiç komik bir şaka değil diye. Ezik kafalı şimdi seni öldüreceğim bu yüzden. Ula tamam bu şakayı bu kadar ciddi yazdım yapmazdım lan şaka vampir mi? Ula şakayı harbi ciddi almış deli bu vampir arkadaşlar. Neyse bunu da yenmeyi başaralım bakalım. Sana ben bir güzel gününü göstereyim ve Sen bir gününü gör be. Al bakalım avukacı al bakalım. bir tane yedin. Al bakalım bir tane daha yedin. Oh oh oh. Sen daha yedin de ben de bana da vurdu arkadaş. Uf bana. Tamamdır arkadaşlar şöyle bakalım gel bakalım. Sen bu arada hala abone değilsin. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Hadi bakalım hadi bakalım şöyle. Al bakalım. al bakalım. Al bakalım gününü göstereyim ben sana. Bir güzel bir güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Böyle yeni size sen gibi. Güneş dışarı dışarıma çıkalım la. Güneş. Ulan böyle bir de güneş kremi sürdüm diyor. Aynen aynen aynen. Ulan şu pozisyona gelsem. Çok kötü olurlar. Bir de sus işareti yapıyorlar. Bu ne lan? Ben en iyisi bu hale gelmeden hemen gideyim de vampiri gel... Har bu ne vampir? Güneş kremi sürer. Sürüyormuş lan. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl onu bir görelim. Bu ne lan? <laughs> çok korktum. Ula dur lan. Ulan dur bu ne la? Arkadaşlar görmüş vampirin gerçeği. Görmüş olduğunuz kapı kap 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 dişlere bakın arkadaşlar. Şu dişlere bak bak bak. Buradaki değil. arkadaşlar bakın. Şuradaki dişle diğer diş arkadaşlar çok sivri kan. Kanı bu dişle yiyemiyor ya. Psikopat vampir seni ya. Al bakalım al. Bak. Ula fotoğrafa sıkmayı bırak artık. Bırak ya. Valla bıktık ya. Arkadaşlar gömü fabrikada gerçek isim böyle. Ula iş adamı zombi sana ben. Ula bununla benim ne alakam? Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görmüşsünüz gibi Michael Patika gerçek yüzüne baktık. Hepsi birbirine en sarayın Hepsi de çok ilginç arkadaşlar yani. Gerçek ana gerçek yüzü. Ne kadar da gerçek. Himalaj onu. Zaten ölmeyemem gerekmiyor mu la? Anamı doğru la. Bu arada arkadaşlar hala videomuzu beğenmesin. Videomuzu beğenmeyi Kanalımıza abone olmayı da videoyu açmak için dostlarım. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. gün. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios amigos.